İyi akşamlar Şakir dayı. Tamam, e, kuş vuramadık, e, tavşan vuramadık, domuz hiç vuramadık ama sen de gördüğüm kadarıyla çok cahil bir pomaksın. Sana biraz medeniyet öğretmek istiyorum. Şakir dayım bu Olmeca tekila. Bunu bir kovboylar içer, bir Meksikalılar içer, bir Kara Hasan'la Osman içer. Şimdi sana bilmezsin şimdi sen tekila nasıl içiliyor? Bayılın poma. Bilmezsin, sana öğreteceğim. İlk önce limonu alırsın. Şap bardak. Bak ha, bunun ismi şap bardak. Şap bardağın kenarlarını güzelce şu şekilde ıslatırsın.
Dur lan
Limonla. Ondan sonra tuzun içine batırırsın bunu. Ondan sonra alırsın tekilayı.
Şakir Bey, benim benim gelecek Şakir Bey olur mu?
Az koyacaksın ha, o rakıya benzemez. Azıcık hemen. Anam. Anam fazla kaçmasın. Osman abi var mı?
Var var var.
Bir eline de limonu alırsın. Osman Başçavuş'a şeker hemen.
Şöyle sa sağlık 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 sağlık.
Haydi, haydi, sağlık. Haydi. Şerefe.
Hadi abi yoluna.
Bir kere de Allah. Bu ne be? Ay. Şakir Bey'e son söz diyorum ki rakı daha güzel anlatayım ben. <laughs> Acı acı. Neyse biraz medeniyet öğren. Yarın da sana ne içmesini öğreteyim abi?
B elli iki bomba duman.
B elli iki bombardıman, e, <laughs> bombardıman e, kokteyli nasıl yapılıyor? Arkasında Blonde Mary yapalım.
Evet.
Sex on the beach ondan sonra. Kapat.